Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere köri soslu tavuk yapacağım. Tarifimizin yapım aşamasına geçelim arkadaşlar. beş yüz gram kadar kuşbaşı doğranmış tavuğum var. İçerisine baharatlarımı ilave ediyorum. bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber ilave ediyorum. Ve dört beş yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyorum. Dilerseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Baharatlarım bir güzel özleşene kadar karıştırıyorum. Tavuklarımı streç filmle kapatıyorum ve beş on dakika kadar dinlenmeye bırakıyorum. Tavuğumu beş on dakika beklettikten sonra streç filmden çıkarıyorum ve kızdırmış olduğum tavama tavuklarımı koyuyorum. Tavuklarımı rengi dönene kadar şöyle bir soteliyorum. Biz çok severek tüketiyoruz. Yemelere doyamadığımız bir tarif. Sizlerin de mutlaka denemesini tavsiye ederim. Tavuklarımı bir güzel soteledim. İçerisine yedi sekiz adet arpacık soğanlarımı ilave ediyorum. Soğanlarımı da dört beş dakika kadar kavuruyorum. Tavuklarımı ve soğanlarımı güzelce kavurduktan sonra içerisine bir paket sıvı krema ilave ediyorum. Kremamı da şöyle bir karıştırıyorum ve üzerine iki tatlı kaşığı köri ilave ediyorum. Eğer köri sosunu seviyorsanız miktarı artırabilirsiniz.
Yemeğimi şöyle bir karıştırıyorum ve üzerine biraz tuz serpiştiriyorum. Yemeğimi yedi sekiz dakika kadar pişmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, yemeğim pişti ve servis için tabağıma alıyorum. Çok lezzetli bir tarif. Sizlerin de mutlaka denemesini tavsiye ederim. Bugün sizlere köri soslu tavuk tarifi verdim. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.